Bropalar, bu kanalda yüzlerce After Effects'in eğitim videosunu izlediniz. E peki bu sektör sizden ne bekliyor? 2022 yapımı Türk dizi introlarıyla bunu test edelim mi kankiler? Şimdi sizlerle bir challenge yapıyoruz. Bakalım size en popüler Türk dizilerinin kıytırık introlarını kaç saniyede öğreteceğim. Öncelikle dileğim şudur ki Allah Türk sinema sektörüne yaratıcı videografikerler versin. Amin. Şimdi videomuza başlayabiliriz kankalar. Dur dur, hatta ne yap biliyor musun? Beğendiğin veya beğenmediğin dizi introları varsa kanka aşağıya yorum olarak yaz. Ben onlara bakayım, onlarla da başka video içeriği çıkarırım. Beğendiklerinin nasıl yapıldığını gösteririm. Beğenmediklerine de yine dalga geçeriz kanka. Mesela böyle bir intro varmış. Destan diye izleyelim. Yani maşallah bayağı kötü. <laughs> Neymiş, ATV'nin bir dizisiymiş. Bunun için saatler günler mi harcanmıştır efendim? Tabii ki saatler günler harcanmıştır. Bir bakalım aynısını kaç saniyede size öğretebiliyorum. Şimdi buradan After Effects 2021'i açıyorum. Eğer aşağıdaki katıl butonundan iyi bir destekçi olursan kankam, YouTube kanalımın topluluk bölümünde bu proje dosyalarının hepsini indirip kullanabileceksin. Yaptığım tüm introları oraya yükleyeceğim. Mesela After Effects'te bir projeniz var. Hemen içine 3 tane efekt atacağım. 1 texture, 2 ateş efekti, 3 partikül efekti. Destruction texture yazarsanız da böyle bir fotoğraf bulabilirsiniz. Yapmak istediğimiz intro da bu. Hadi şimdi bakalım kaç saniyede yapıyoruz. İlk önce Destruction efektini attık. Ctrl Alt Shift H yaptık. H yaptıktan sonra buraya çerçeveye sığdırdık. Sağ tıkladık. FX'ten Color Correction'dan Exposure'ı aldık. Exposure'dan biraz rengini kısıyoruz. Sonra sağ tıklayıp Color Correction'dan Tint efekti atıp beyaz bölümünü turuncu yapıyorsunuz. Sonra da Destruction'ın üstüne tıklayıp buradan Ellipse Tool'u seçip böyle bir maske yaptınız. MM tuşuna basılı tutarak feather'ını artırdık ve expansion'ıyla da biraz etrafa doğru açtık. Bakın böyle bir renk yapmış olduk. Hemen sağ tıklayıp New Text yazıyoruz. Buraya da destan yazdık. Piece of 8 dedik. Büyütüyoruz. Arasını açıyoruz. Bunu da ortaya getirdik. Destan'a sağ tıkladık. FX'lerden Red Giant Universe plugin'den Luster'i seçtik. Luster'den Choose a Preset dedik. Buradan Mellow Gold'u seçtik. Mellow Gold'u seçtikten sonra böyle bir efekt oldu. Ayarlarıyla da biraz oynayınca böyle bir yazı efekti çıkmış oldu. Sonra partikül efektini çekip üzerine attığımızda böyle bir efekt geldi. Bir de ateş efektini çekip attık. Sağ tıklayıp Blending moddan Screen dedik. Bakın böyle bir ateş efekti oldu. Sonra CTRL D yaptım. Alt tarafını maskeledim. MM tuşuna basıp feather verdim ve S ile büyüttüm. Bakın böyle bir efekt olmuş oldu. Sonra bulanıklık efekti için sağ tıklayıp New Adjustment Layer dedik. Adjustment Layer dedikten sonra efektlere geliyoruz. Red Giant Universe Distortion'dan Heat Wave attık. Heat Wave attıktan sonra ateş efekti oldu. Sağ tıklayıp Distortion'dan Transform'u seçiyoruz. Transform'u seçtikten sonra Scale'a bir nokta bıraktık. 4. saniyeye kadar da 111'e geldik. Sonrasında sonuç ne mi çıktı? İşte bu. 1 dakika 34 saniyede yaptık.
Bir şey söyleyeyim mi oğlum? Bence daha iyi oldu bu arada. Bu videolarda kullanacağım böyle ateş efekti, duman efekti, partiküller gibi efektleri ActionVFX sitelerinden indirdim stok videolar olarak. Eğer nasıl yapıldığıyla ilgilenmiyorsanız bir dakika sonrasını atlayabilirsiniz. Zaten ActionVFX gibi sitelerden daha önce de bahsetmiştim. Eğer videolarınızda animasyonlara veya görsel efektlere ihtiyacınız varsa hazır video haliyle bu tür sitelerden indirebiliyorsunuz. Siteye girip product bölümüne tıkladığınızda işte ateş efekti, duman efekti, cam kırılmaları, patlama efektleri, kan efektleri gibi bir sürü efekt kategorisi görebiliyorsunuz. O kategorilerde de hazır video efektlerini bulabilirsiniz. Eğer sitede benim gibi premium üyeliğiniz varsa videoları indirip istediğiniz gibi kendi videolarınızda kullanabilirsiniz. Bunları kullanınca da herhangi bir telif hakkı vesaire problemi de olmayacaktır. Hatta Free VFX diye bir bölüm var. Oraya da tıklayıp ücretsiz ses efektlerini, görüntü efektlerini de indirebilirsiniz kankalar. Tamamen beleş. İşte üyelik nasıl alınır, ücretsiz efektler nasıl indirilir? Bunun için de videonun açıklamasına siteyi bırakacağım, bakabilirsiniz. İkinci dandik intromuz yine ATV'den. Lanet olsun. Hakim diye bir dizi varmış. Onun da introsu şu şekilde. Bu kadar basit bir intro. Hemen yapalım. Action VFX'ten bir particle indirdim. Google'dan bir de texture aldım. Başlayalım. Particles'ı çekip attıktan sonra sağ tıklayıp New Text diyoruz. Text'e hakim yazıyoruz. Hakimin fontunu Impact olarak belirliyoruz. Ve bunun büyüklüğünü hemen ayarlayalım. Biraz küçülttük ve ortaya getirdik. Sonra Texture JPEG'i çekip hakimin altına attık. Track Matte bölümünden gelip Alpha Matte'i seçtik ve içerisine olmuş oldu. İkisini seçip sağ tıklayıp Precompose yapıp hakim yazdık. Sonrasında 3. saniyeye gelip T'ye basıyorum, bir nokta bırakıyorum. S'ye basıyorum, bir nokta bırakıyorum. Sonra U'ya basıp scale'ı biraz küçültüyorum. Opacity'yi 0 yapıyorum. Şimdi başlattığımızda şöyle bir şey görürüz. Bu introyu da tam 34 saniyede yaptık kankiler. Ve sonucunda çıkan işte bu intro. Bu kadar basit kankalar. Üçüncü intromuz Kanal D'nin yeni bir dizisi var sanırım, Yargı diye. Yargı'nın introsunu izliyoruz. Bu ne lan? Oğlum niye böyle bir şey yaptınız lan? Bu kadar emek verecek ne vardı acaba? Çok başarılı bir intro. Dur bir daha izleyelim. Sanırım bizi en çok zorlayacak olan intro bu. Başlayalım. Sağ tıklayıp bir tane new texture oluşturuyoruz. Ona da yargı yazıyoruz. Yargı için font olarak La Oblige fontunu seçiyoruz ve sonra bunu ortalıyoruz. Ortaladıktan sonra hemen buradan yukarıdan Ellipse Tool'la bu yıldızı maskeledik. Sonra buradan invert dediğimizde artık o yıldız yok olmuş olacak. Sonra sona geliyoruz. S'ye basıp bir nokta bırakıyoruz. T'ye basıp bir nokta bırakıyoruz. U'ya bastıktan sonra en başa gelip scale'ı küçültüp opacity'yi 0 yapıyoruz. Bunu da 27 saniyeye yaptık kankiler. Sonrasında işte oluşan görüntümüz Bu bayağı zor bir intro kankalar. Yani piyasada çok az kreatif video editör olduğu için bu tür intro. <laughs> Neyse, nicelik değil nitelik. Hadi şimdi son intromuza geçelim bakalım o ne kadar zormuş. TRT1'in yeni dizisi Kasaba Doktoru. Bakalım bunun introsu nasılmış. Yani maşallah bayağı zor. <laughs> En azından bunda yazı 3D kanka, bu da bir şeydir bak. Bunu yapalım, 3D bir şey öğrenmiş olalım. Sağ tıklayıp text yazıyoruz ve kasaba doktoru. Bunun da fontunu Bebas Bold yapıyoruz. Bebas Bold yaptıktan sonra kasaba doktoru yazdık. Gayet güzel. Şimdi bunu 3D yapacağız. Sağ tıklayıp New'den Solid yazıyoruz. Element yazdıktan sonra sağ tıklıyoruz. FX'lerden Video Copilot'tan elementi seçtik. Sonra element geldikten sonra Custom Layer, Custom Text and Mask'ten Path Layer 1'e kasaba doktoru yazısını attık. Scene Setup dedik. Extrude dedikten sonra böyle bir yazımız çıktı. Hemen buradan Preset'e geliyoruz. Metal Diffuse denen efekti attık. Hemen buradan Bevel'ını artırıyoruz. Bevel dediği bu şekilde kalınlık oluyor. World rotasyona tıkladık. Koordinasyonunu biraz böyle sağa doğru çekmiş olduk. Ve buna 4. saniyede Y rotasyonla bir nokta, scale'a bir nokta en başa gelip Y rotasyonunu biraz daha sağa çekip scale'ı büyütüyoruz. Haliyle ne oldu? Bize böyle bir dönerek gelen kasaba doktoru yazısı verdi. Hemen buna tıklayıp CTRL D yaptım ve ikincisini kopyaladım. İkincisini kopyaladıktan sonra kalp ritmi videosu atıyorum. Bir tane kalp ritmi videosu attım. Sağ tıklayıp efektlerden Keying bölümünden Extract efektini seçtik. Extract efektinden Black Point'ını biraz artırdığımızda 140'lara geldiğimizde böyle bir beyaz bir çizgimiz kalacak. Sonra üzerine gelip sağ tıklayıp Stylize'dan bir de glow efekti atıp hafif etrafa glow efekti vermiş olduk. Sonra ikinci 3D yazımızın yanında Track Matte bölümü var. Oradan Luma Matte'i seçtik. Luma Matte'i seçtikten sonra Element'e sağ tıklayıp FX'lerden Color Correction'dan Tint'i seçiyorum. Tint'in de beyazını kırmızı yaptım. İşte bu kadar. Kalp ritminin ritmi burada 85 iken burada büyütüyoruz. Bu videoyu da 1 dakika 39 saniyeye tamamladık kankiler. Ve sonucunda 3 boyutlu böyle bir yazı çıkmış oldu. Kasaba doktoru. Bu kadar basit kankalar. Yani 4 tane Türk dizisi introlarını şu yanımda gördüğünüz zamanlara yapabiliyoruz. Aslında programlara ne kadar hakim olursanız bu tür introları yapmanız da bu kadar kolay olur kankalar. Sizlere güzel bir örnek vermiş oldum. Evet biraderlerim, bropalarım, aslında bu kadar basit, böyle de bir eleştiri yapmış olduk. Umarım eğlenmişsinizdir. Amacım hem eğitim hem de eğlenceli olmasıydı kankalar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup Instagram'dan Spunkram adıyla beni takip edebilirsiniz biraderlerim, bropalarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.